Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Bu dersimizde Keyhole profil ile hexagon komutlarını göreceğiz. Yani onlar nedir bir bakalım. Şöyle komutun simgesine baktığınızda bildiğiniz anahtar deliği gibi arkadaşlar. Zaten keyhole da anahtar deliği demek. Böyle bir profil oluşturmuşlar. Nedendir bilmiyorum ama. Bir de hexagon var arkadaşlar. Aslında bunun Türkçesi çokgendir. Fakat Catia'da sadece altıgen çizebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Bu dersimizde bu iki komutu işleyeceğiz. Şimdi Keyhole profiline tıkladığımda benden iki tane merkez isteyecek arkadaşlar. Birinci merkezim burası dedim. İkinci merkezim burası dedim ve mouse'u sağa doğru çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi şekil aynı neye benziyor? Anahtar deliğine benziyor arkadaşlar. İlk önce altın, yani alt kısmın yarıçapını belirliyorsunuz. Sonra da üst kısmın yarıçapını belirliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da kullanımı bu şekildedir. Dilerseniz ki ölçülerini çift tıklayarak da değiştirebilirsiniz. <clears throat> Şimdi bunu sildim. Geldim hexagon komutuna. Tıkladım. Benden bir merkez istiyor arkadaşlar. Merkezim burası dedim. Üstte de gördüğünüz gibi herhangi bir çokgen girebileceğim hiçbir yer yok arkadaşlar. Bu yüzden diyorum ki biz sadece altıgen oluşturabiliyoruz. Ve bunun diameter yani ölçüsünü iç daire çapı olarak düşünün arkadaşlar. Ki zaten oraya göre veriyor. Bunu oluşturduktan sonra bir de üsttekilerle de deneyeceğiz. Merak etmeyin. Geldim buraya bıraktım. Ne oldu? Altıgenim oluşmuş oldu. Şimdi bunu sildim. Şimdi arkadaşlar tekrar Keyhole'a tıklıyorum. Bakın benden merkez bekliyor. Buraya hemen merkez koordinatlarını girelim. 0'a 0 dedim. L'ye de 20 diyelim. Derecede 30 derece olsun. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi evet burada şimdi şunu yapabiliriz. Daha doğrusu buraya 30 direkt girelim.
V'de 15 girelim. İkinci radüsten bahsediyor arkadaşlar. Birinci, bakın ilk önce az önceki girdiğimiz birinciydi. Şimdi de ikincinin radüsünü gireceğiz. Burada ne olsun? 15'e eksi 10 olsun. Evet, radüs değerlerimiz küsuratlı bir şey çıktı arkadaşlar. Bunun sebebi açılı çizmemizden dolayı. Şimdi bir tane de düz çizeriz. Daha net görmüş oluruz. <clears throat> Şimdi bunu tekrarlayalım. Çünkü birazcık bu zordur bunun kullanımı. Geldim dedim ki buraya. İlk merkezim 0'dan 0 başlasın dedim. Ve iki merkez arasındaki uzaklık 50 olsun dedim. Açım da 0 olsun dedim. Ve onayladım. Niye bunu yapamıyoruz? Bir saniye arkadaşlar, olmadı. Bunu bir tekrarlayacağım. Geldim dedim ki tamam 0'a 0'dan başla. Diğer merkezim 50'ye 0'dan başla. Vallahi arkadaşlar bunu başlatmıyor. Başlatmamasının sebebi ne? Tamam. Şimdi ne dedik? Birinci radüsümüz neydi? Birinci radüsümüz burası. Ben bunu R10 vermek istiyorsam eğer o zaman horizontal kısmından 60 yazıp vertical'dan 0 yazmam yeterlidir. Ve diyor ki ikinci radüsü seçelim diyor. Büyük olanın da yarı çapını ben 20 yapmak istiyorsam buraya 20'ye 0 yazmamız yeterlidir. Gördüğünüz gibi bakın keyhole profili oluştu arkadaşlar. Birazcık zordur. Sadece uğraşmak gerekiyor, kurcalamak gerekiyor. Emin olabilirsiniz ki kurcaladıktan sonra aslında çok basit bir çizim şekli vardır arkadaşlar. Evet, şimdi bunu sildim. Geldim hexagon'a tıkladım. Benden hexagon'un merkezini istiyor. 0'a 0'dan başlasın. Peki bunun çapı kaça olsun arkadaşlar diyor. Buradaki çap dediği şey altıgenin genişliğidir arkadaşlar. Yani iki paralel kenarın genişliğidir. Ben diyorum ki 80'lik olsun. Ve onay dedim.
Bunu yapmama sebebi ne onu anlamış değilim. Çok enteresan ya. Tekrar girelim. Tamam. Hexagon'un center merkezi. Evet. Onayladım. Yani ben bunu <clears throat> 80 giriyorum. 0 girip onayladım. Tamam, şuna 150 girelim. Bu 0'a 0 olsun. 150 olsun. 0 derece olsun ve onay. O zaman şunu horizontal'da 75 diyelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Yarısını girdikten sonra oluşturabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta buraya da 30 derece deyip bunu tabi döndüremiyorsunuz şu anda da. Daha doğrusu şu şekilde döndürebiliyorsunuz. Bizim bitiş noktası burası olduğu için yataydan bu noktayı 30 derece çeviriyor arkadaşlar. Az önce nasıldı? Bu kenarımız dikti. 30 çevirdikten sonra ne yaptı? Tam köşeleri yatay çizgiye denk getirdi ve üst çizgimizi ne yapmış oldu? Yataylık yapmış oldu. Arkadaşlar bu komutlarla anlatacaklarım bu kadar. Bunlarla bol bol uygulama yapın. Dediğim gibi benim anlattıklarım tekrarlasınız aslında bu komutlar üzerinde yeterdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.